Yunan mitolojisi ile ilgili 5 tane gerçek bilgi. 1. Hermafroditos, Hermes ile Afrodit'in oğludur. Bir periyle birleşmesi sonucu hem erkek hem kadın özelliklerine sahip tek bir varlık haline gelmiştir. Hermafrodit kelimesi buradan gelir. 2. Sisifos'un cezası. Tanrılara karşı kurnazlık yapan Sisifos, ceza olarak sonsuza kadar bir kayayı dağın tepesine yuvarlamakla görevlendirilmiştir. Ancak kaya her seferinde aşağı yuvarlanır. Bu, umutsuz çabanın sembolü haline gelmiştir. 3. Dionysos, ölümlü bir anneden doğan tek Olimpos tanrısıdır. Annesi Semele, babası ise Zeus'tur. Bu özelliğiyle diğer tanrılardan ayrılır. 4. Medusa aslında başlangıçta güzel bir kadındı. Deniz tanrısı Poseidon'un ilgisini çekince, Athena tarafından cezalandırılarak saçları yılana dönüşmüş ve bakışlarıyla taş kesen bir canavara çevrilmiştir. 5. Prometheus, insanlara ateşi verdiği için cezalandırıldı. Zeus onu bir kayaya zincirletti ve her gün bir kartal ciğerini yemeye başladı. Fakat ciğeri her gece yeniden büyüyordu. Bu ceza, sonsuz işkencenin sembolü sayılır.